Bugün sizlerle Minecraft'ı nasıl ücretsiz indirebilirsiniz onu göstereceğim. Hemen uygulamalardan Google'a giriyoruz. Buraya Minecraft PE yazıyorsunuz. Sonra Android Oyun Club yazıyorsunuz arkadaşlar. Minecraft PE Android Oyun Club. Hemen sitemiz yüklensin. Buradan en üsttekine tıklıyoruz. Arkadaşlar ben hemen şuradan bir kendi internetimi bir açayım. Tamamdır. Buradan arkadaşlar şu hani şuradaki mavi mavi olarak çıkan var ya. Mavi yazı olarak çıkan. Ona tıklıyoruz bir kere. Basılı tutmuyoruz. Direkt tıklıyoruz. Sonra aşağıya gidiyoruz. Burada ilk en üsttekini deniyorsunuz arkadaşlar. Olmazsa alttaki yedek linki. 5 saniye bekleyelim. Oyun indir. Burayla bir arkadaş alakamız yok. Hemen geri tuşuna basıyoruz. Böyle bir site açılıyor. Sonra maviye tıklıyoruz. Buradaki kare butona tıklıyoruz. Sonra da tekrar maviye tıklıyoruz ve indiriliyor. Fakat ben indirmek istemiyorum. Zaten ben indirdim. O yüzden arkadaşlar indirmeyeceğim ben. Siz indireceksiniz. Sonra buna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi oyun açılıyor. Her şey aynı arkadaşlar. Açılsın size göstereyim. Bunun istediğiniz sürümünü indirebilirsiniz. Oyna diyorum. Ben öyle sizin için bir tane yer açtım. Hani gerçek olduğunu gösterebilmek amacıyla. Biraz hani açılmalar sürüyor arkadaşlar. Normal PC'deki gibi değil. Bu yani Pocket Edition olduğu için, yani telefonda oynadığın için biraz bekliyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her blok var. Bütün her şey var. Pardon. Pardon arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her şey var. Yani girip oynayabilirsiniz. Ben karlı bir alana doğdum şu an. Sonra size hatta kılıçlar falan giyebiliyorsunuz. İşte böyle yani normal Minecraft'tan, yani bilgisayarda oynanan Minecraft'tan çok az bir eksiği var. O da sadece hani eliniz hani şu yuvarlak buton var ya, onun içini pek göremiyorsunuz. Onun dışında hiçbir şey yok. Hiçbir fark yok. Bu da aynı gerçek Minecraft gibi. Tamamdır arkadaşlar. Videomuz bence bu kadar olsun çünkü pek gösterecek bir şey yok. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.